Konvörlü naylon ağzı yapıştırma makinemiz. Makinemizde ölçü sınırı yoktur. Biraz sonra deneme yaparken anlayacaksınız. Bütün ölçüleri kolaylıkla yapar. Onun dışında makinemizin şu konvör tablası hareket ediyor. Şöyle gösterirsek veya da bir ürün koyarsak daha iyi belli olur. Bunu makinemiz hızlandırabiliyoruz. Yavaşlatabiliyoruz. Bunu tekrar poşete koyalım. En çok sorulan sorulardan biri şuydu. Makinemizin alt tablosu hareket ediyor mu? Şu şekilde hareket ediyor. Tabii ki belli bir mesafeye kadar geliyor. Şurada çeviren bir malzemesi var. Alt tablo hareket ediyor. İstediğiniz ürününüze göre ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında makinemizin şu şekilde ısısını gösteren bir tablomuz var. Buradan ısıyı poşetimizin kalınlığına göre düşürüp artırabiliyoruz. Onun dışında zaten Türkçe menü makine, ısıtıcıyı açıp kapatma düğmesi, fanı açıp kapatma düğmesi, güç düğmesi, acil durumlarda makineyi durdurma düğmesi komple kesiyor. Şu da konvörün, yani şöyle göstermek gerekiyorsa konvörün hızını yavaşlatıp artırabiliyoruz. Tabii ki yavaş döndüğü sürece daha iyi çıkacaktır ürün, daha temiz çıkacaktır. Bunun dışında makinemizde soğuk tarih basma aparatları mevcut. Onları kolisinden çıkıyor, gönderiyoruz. Şimdi poşetimizin denemesini yapalım. Koy bakalım, denemesini yapalım. Çalışma yeri yuvası şurası. Buraya veriyoruz. Bırak. Bırak bırak. Alıyor. Diğer taraftan kolimizin içine düşüyor. Şu şekilde yapıştırmasını da gösterirsek nasıl yapıştırdığını şöyle daha iyi belli olur. Geniş ve desenli yapıştırıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu açması imkansız. Yani ayaklı veya da masaüstü makinelerle kıyaslarsak en genişi bu yapıştırma alanı olarak, hem de desen yapıyor. Dediğim gibi şu dönen mekanizmayı değiştirip soğuk tarih ayarlayabilirsiniz. Tarih vurabilirsiniz. Tabii ki şeffaf poşetler için geçerli bu. Bir de şöyle kapalı ama yine bir de böyle denemek istiyorum. Şöyle kolinin içinize düşer. Makineyi kapatalım. Şöyle az önce yaptığım yapıştırma.